Herkese merhaba sevgili hanımlar. Hanımlar, bugün günlerden çarşamba. 13 Ocak 2001. Bakın bugün BİM'de, BİM mağazasında indirim vardı. Ben gittim, sabah erkenden gittim ve birkaç çeşit ip aldım sizlere değişik örgü modelleri göstermek için. Bakın bu kırmızı ve beyazı aldım. Bunlar üçlü paket halinde. 3 tanesi bir arada 13.90. Beyaz, kırmızının da aynı şekilde 3 tanesi bir arada 13.90. Bir de böyle tığ seti vardı, silikonlu. Evet, 2,5 milimlikle bugün örgümü öreceğim. Bakın silikon saplı 2,5 milim. Bakın 2, 4, 2, 4, 5, 6, 7 tane tığ var. 7 tığın 7 tanesine 19.90 verdim. Bugün örgümüzü bu iki renkle yapmak istiyorum. Kırmızı beyazla. Bu örgümüzle, bu modelimizle çok güzel bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Bebek kıyafetlerinde, şallarda, şapkalarda, berelerde, her yerde kullanabilirsiniz. Ben daha önceden sizler için bir parça örnek yapıp hazırlamıştım. Bakın bu şekilde mavi ile siyah kullanmıştım. Şimdi kırmızı beyazla uyarlayacağız bunu. Bakın arka tarafında kullanabilirsiniz. Eğer bebek battaniyesi yapacaksanız ön tarafında kullanabilirsiniz. Astar bile yapmanıza gerek yok. Çünkü her iki tarafı da aynı duruyor örgümüzün. Ören bayanın favorisiymiş. 100'er grammış. Bakalım tığ numarasında, şiş numarasında yazıyor ama ben 2,5'la öreceğim. Evet, şiş numarasını burada yazıyor. Bakın 4,5 numaralı şişle örebilirsiniz diyor. Tığ da 4,5 numara kullanabilirsiniz diyor. 4,5 milimlik. Ben 2,5 milim aldım ama ben de bunu 3'e çıkarayım. Evet, ipimizin bakayım seri numarasını da söyleyeyim size başlamadan önce. Parti numarası 16 numaraymış. Seri numarası 033'müş. 100 gram. İpimiz 100 grammış. Akrilik iplik. Eğer almak isterseniz %100 akrilikmiş. Ören bayanın favorisi, tekrar söylüyorum. Evet sevgili hanımlar, örgümüze zincir çekerek başlayalım. Yine ben şöyle 30-35 tane zincir çekeceğim. Size örneği göstermek için, çıkartmak için. Ama siz eğer bebek battaniyesi yapmayı düşünüyorsanız 100-110 zincir çekebilirsiniz. Hatta 90 zincir bile yeterli gelecektir. Bakın bir bu kadar zincir yeterli örnek çıkartmak için. Bakın 1, 2, 3, 4. zincirime Bir trabzan. Tığımın başına ipliğimi doluyorum. Hemen takip eden ikinci zincire bir trabzan, iki kere de çıkartıyoruz. Sırasıyla bütün zincirlerimize trabzan yapıyoruz. İlk sıramız trabzandan oluşuyor. Hiç zincir atlamadan sırasıyla her zincire bir trabzan yapalım. Diğer sırada örneğimizin kurulumuna geçelim. Bakın ilk sıramı tamamladım. Her zincire bir trabzan yaparak ilk sıramı tamamladım. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. İlk trabzanımı atlıyorum. Bunu zincir kabul ediyorum. Bakın bu çektiğim 3 zinciri şu trabzanın yerine kabul edelim. Tığımın başına ipimi doluyorum ve ikinci trabzanıma bir trabzan. Üçüncüye bir trabzan. Dördüncüye trabzan. Bakın zincirle birlikte 1, 2, 3, 4 trabzan yaptık. Bir zincir çekiyorum. Bakın bir tane atlıyorum. İkinci yuvamıza bir trabzan. Tığımın başına doluyorum. İkinci yuvamıza bir trabzan. Üçüncü yuvamıza bir trabzan. Bir zincir çekiyorum. Devam ediyoruz. Bir tane atlıyorum. İkinci yuvamıza bir trabzan. Takip eden trabzana bir trabzan. Takip eden trabzana bir trabzan. Bakın. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. Bir trabzan. Yanındakine bir trabzan. Yanındakine bir trabzan. Bir zincir. Bir tane atlıyorum. Bir trabzan. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Bakın sıranın sonuna geldim. Sıranın sonuna geldiğimde iki tane kaldı. Bir tane daha arttırıyorum kenarlarda. Evet. Kötü durmasın diye. Bakın bu ikinci sıramızı da bu şekilde tamamladık. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Tığımın başına doluyorum. Bakın ilk trabzanımızı atlıyoruz. İkinci trabzanıma bir trabzan. Üçüncü trabzanıma bir trabzan.
Bir zincir çekiyorum. Bakın bir alt sıradan bir zincir çekip devam etmiştik. Yine bir zincir çekiyorum ve devam ediyorum. Bir trabzan, 2 trabzan, 3 trabzan. Bir zincir. Bu zinciri atlıyorum. Bir trabzan, 2 trabzan, 3 trabzan. Bir zincir atlıyorum ve tekrar 3 trabzan. Bu sırayı da bu şekilde yapalım. Yani 3 trabzan, bir zincir, 3 trabzan, bir zincir. Sıranın sonuna kadar gelelim. Daha sonra beyaz ipliğimize geçeceğiz. Evet, sıranın sonuna geldim. Sıranın sonunda 4 tane kaldı. Bakın burada da 3 tane bırakmıştık. Normalde bu tarafta da 4 kalması gerekiyordu. Ama ben de kalmayınca devam ettim. Nasıl olsa bu örnek çalışmamız. Şimdi beyaz ipliğimizi alalım. Hanımlar, bunu da buraya koymak istiyorum bu arada. Şimdi beyaz ipliğimizi aldım. Beyaz ipliğimle bir zincir çekiyorum ve hemen kırmızıya geçiş yapıyorum ve kırmızıyı alttan hafifçe çekip 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Devam ediyoruz. Bakın bir tane atlıyorum. İkinciye bir trabzan. Bir zincir çekiyoruz ve bir yuva atlıyorum. İkinci yuvama bir trabzan. Tığımın başına ipimi doluyorum. Bakın. İki tane yuvamız var üst üste. Yukarıdan değil aşağıdaki yuvadan tığımı batırıyorum ve ilmeğimi alıp bir trabzan yapıyoruz. Tığımın başına ipimi doluyorum. Bakın takip eden trabzanımıza bir trabzan daha. Beyazla bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bir zincir, bir tane atlıyorum. İkinci trabzanıma bir trabzan. Bakın beyazla yapılan sırada bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi tığımın başına ipimi doladım. Yine iki tane yuvamız çıktı. O yuvanın alttaki yuvasından tığımı geçirdim ve trabzanımı yaptım. Hemen bir trabzan daha ve bir zincir.
Bakın yine bir alt sıradaki gibi 3 trabzan bir zincir, 3 trabzan bir zincir ama trabzanın ortadakini şu alt kısımdan alıyoruz. Şimdi bir tane atlıyorum. Bir zincirimi çektim, bir atlıyorum ve bir trabzan. Bir tane alttan trabzan. Sıradaki trabzanı yapıyorum ve bir zincirimi çekiyorum. Bir tane atlıyorum, bir trabzan, bir alttan trabzan, bir normal trabzan, bir zincir. Bir atlıyorum, bir trabzan, bir alttan trabzan, bir normal trabzan. Bir zincir çekiyorum. Bir atlıyorum, bir alttan trabzan, bir normal trabzan ve bir zincir çekiyorum. Bakın bir trabzan, bir tane de yanına yapıyorum. Bakın burayı da ikiye çıkardım. Bu kenarda da iki tane olduğu için buradan bir tane arttırma yaptım ki örneğimiz güzel dursun. Evet, beyazlı olan kısmı bu şekilde tamamladım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum, örgümü çeviriyorum. Bakın bu ilk trabzanımız şu 3 zincirimizin yerine geçiyor. İkinci yuvamıza bir trabzan, bir zincir. Bakın altta da bir zincirimiz vardı. Şimdi tam onun üstüne bir zincir çektim, tığımı doladım. Bakın devam ediyorum. Bir trabzan, 2 trabzan, 3 trabzan. Bir zincir, bir trabzan. Bakın aradaki zinciri atladık. 2 trabzan, 3 trabzan. Bir zincir, zincirimizi atlıyoruz. Bir trabzan, 2 trabzan, 3 trabzan. Bir zincir, 3 trabzan şeklinde sıranın sonuna kadar devam edelim. Beyazlıyla ikinci sıramızda bu şekilde. Bir zincir, 3 trabzan.
Evet, sıranın sonuna geldim. Beyaz ile olan kısmı da bitirdim, tamamladım. Şimdi kırmızı ipliğimize geçiş yapacağız. İpliğimizi kırmıyoruz. Burada bırakıyoruz. Kesmiyoruz yani. Şimdi kırmızıyla devam edeceğiz. Beyaz ipliğimiz bekleyecek. Şimdi bakın 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Örgümü çevirdikten sonra bir tane atlıyorum. Bakın ikinciye bir trabzan. Tığımın başına doluyorum. Bakın bu zincirli bölüme geldik. Yine aşağıdan bir trabzan. Hemen yanındaki yuvaya bir trabzan. Bakın bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciye bir trabzan. İpimi doluyorum. Bakın zincirli bölüme geldik. Aşağıdan bir trabzan. Bir normal trabzan. Bir zincir. Bir tane atlıyorum. Bir trabzan. Bakın aşağıdan bir trabzan. Yanındaki yuvaya bir trabzan. Bakın örgümüz aşağı yukarı ortaya çıkmaya başladı. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Yine mantık aynı mantık. 3 trabzan, 1 zincir, 3 trabzan, 1 zincir şeklinde devam ediyor. Ama ortadaki trabzanı aşağıdan alıyoruz. Şimdi devam edelim. Bir zincir, bir tane atlıyorum. Bir trabzan. Bir aşağıdan trabzan. Bir normal trabzan. Bir zincir. Bir atlıyorum. Bir trabzan. Bir aşağıdan trabzan. Bir normal trabzan. Bir zincir. Bir tane atlıyorum. Bir aşağıdan trabzan, bir normal trabzan, bir zincir. Bir tane atlıyorum. Evet, bir trabzan. Yanına bir trabzan daha yapıyorum. Bakın kenarda ikişer tane trabzanımız kaldı. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Devam ediyorum. Bir trabzan, 2 trabzan, 3 trabzan. Bir zincir çekiyorum. Bakın zincirli kısma geldim. Bir alt sırada bir tane zincirimiz vardı. Hemen onun üstüne bir zincir ve trabzanlarla devam edeceğiz. Yani 3 trabzan, bir zincir. 3 trabzan, bir zincir. 3 trabzan, bir zincir. Bakın bütün mantık bu. 3 trabzan, bir zincir, 3 trabzan, bir zincir şeklinde ikinci sıramızda devam edeceğiz. Aradaki zincirleri atlıyoruz. 2, 3 trabzan, bir zincir, bir zincir. Bakın kırmızılı bölümümüzde bitirdik. Bundan sonra 2 sıra kırmızı, 2 sıra beyaz, 2 sıra kırmızı, 2 sıra beyaz şeklinde devam edeceğiz. Bakın kırmızı ipliğimi bırakıyorum ve beyazıma geçiyorum. Bakın 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın beyazla başlarken zincirimizi çektik. Bir trabzan yaptık. Bir zincir çekiyorum. Bakın bir tane atlıyorum. İkinciye bir trabzan. Şimdi ipimizi doluyoruz. Aşağıdan bir trabzan. İpimizi doluyoruz ve bir normal trabzan. Bir zincir. Bir tane atlıyorum. İkinciye bir trabzan. Bakın aşağıdan bir trabzan. Hemen yanındakine bir trabzan, bir zincir. Sevgili hanımlar, bakın örgümüz bu şekilde ilerliyor. Gayet kolay. 3 trabzan, bir zincir, 3 trabzan, bir zincir şeklinde devam ediyor örgümüz. Bakın, bakın daha önceden maviyle siyahla çalıştım. Bu da gayet güzel oldu. Bu ipliğimiz biraz ince olduğu için hafif delikli oldu. Ama bu İpliğimiz yani bu ören bayanın favorisiyle sanki biraz daha tok durdu, daha güzel durdu. Her iki renkle de çalıştım. Bakın kırmızı beyazla bir de siyahla maviyle de çalıştım. Her ikisiyle de gayet güzel durdu. Dediğim gibi bu örneğimizden bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Bebek hırkaları, diz örtüleri, bebek yelekleri, bebek elbiselerinin alt kısımlarında, roba kısımlarında, yani her şekilde her yerde kullanabileceğiniz çok değişik güzel bir örnek. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.